Arkadaşlar şimdi size e, Bluey oyuncağımı açacağım. Benim Bluey ailesinden var bende. <laughs> Şimdi bunu da açacağız. Bu piknik serisinden. Bu Blue, ay bu Bingo, bu Socks dondurma yiyorlar. Şimdi açacağız.
Son.
Evet.
Son.
Kuzenim o kattığı için videoyu durdururum. Ee, bu Bingo. Ellerinde dondurmalar var. Ve dondurmalar çıkmıyor. Çok tatlılar. Eli hareket edebiliyor yine. Bu da Socks. Elinde bunun da dondurması var. Ee, ve yine elleri hareket edebiliyor. Böyle buralarını da hareket ettirip oturtabiliyorsunuz. Bu da dondurma kutuları. Buna dondurmalarını falan koyabilirsiniz. Bakın açılıyor ve kapanıyor. Benim videom bu kadar. Daha çok böyle videonun...
Oynat, oynat.
Hayır, hayır, hayır.
Oynat.
Ta- Daha çok böyle videonun gelme... Onu başka zaman yaparım. Daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız yorum... Ee, şey, videoyu beğenin ve like... Ay, videoyu zaten beğenin. Abone olun. Görüşürüz.